Serap ve Furkan'ı davet ediyoruz.
Eyvah, bu da bir saat. Furkan hiç susmayacak.
Bak bak Furkan'a bak.
Merhabalar, merhabalar.
Ah, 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 ah.
Nasılsınız?
Ay süper ya.
Biliyorum beni çok özlediniz. Sizler de özlediniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz.
Özlem Hanım.
Sağlığınız, saatiniz düşmüyorsunuz inşallah.
Özlem Hanım çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizler de buraya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Gerçekten iyi oldu benim için.
Diğer jürilerimiz gibi sizler de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Prensesimiz ve Seray süperimiz. Tabii dünyalar yakışıklısı.
Allah.
Maşallah.
Demeseydin. Tribünlere oynuyorsun.
Sıra gelince görürsün ne yakışıklı olduğumu.
Eyvah, eyvah.
Hayretle
Furkan'ım ya.
Şunu,
Yok ya, bayılacağım.
Uğurkan Bey, bir şey ilave edebilir miyim?
Tabii oğlum.
Hayatımda bu kadar samimi konuşan bir insan daha görmedim.
Samimi mi?
O kadar içten söylüyor ki her şeyi.
Ahmetciğim, bu yorumun için
Maşallah.
Ay, samimi olduğu belli de içten olduğunu
sana çok teşekkür ederim.
Çok
Ahmet.
düşünmek lazım.
içten, bütün duyguları geçiriyor karşı tarafı.
Ahmetciğim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol kardeşim benim.
Furkan duydun mu?
Kaç para verdin?
Efendim?
Samimi olduğun belli de içten olduğunu düşünemiyorum şu anda. Biraz tribüne oynuyorsun. Bak şimdi Uğurkan abi sana söyler.
<laughs>
Ah, hayır, o öyle düşünür düşünmüyor.
Evet. Evet buyurun Uğurkan abi.
Düşünmüyor.
Pardon ee, Özlemciğim.
Özlem. Benden
Özlem
Uğurkan abi.
başlıyor.
hemen atladı oraları tırıt.
Allah.
Aa, diyor benden başlıyor diyor sonuç çocuk.
Şimdi
Ha?
Konuş çocuk.
ikinizin çok alakalı olduğunu düşünmüyorum. Hatta çok alakasız olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi kombinlerin, e, mesela senin takımını beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten hoş ama o zincir olmaz. Yani bir erkekte benim görmek istemediğim bir şeydir o kazağın üstüne.
Ay erkeklerde nedir Allah aşkına o altın zinciri ya?
Hele zincir. Neden yani neden o olmaz?
Ay.
Yapmayın.
Yani fanlarım takmamı söyledi.
Fanların kaçar, kız kaçar, fan kaçar. Kim olsa kaçar o kolye.
Ya bunu nereden buldun?
Olmaz.
Annem ve babam fanlar.
Olmaz. Annenle baban da sırf işte evlat hatırı işte idare ederler ama inan bana sakın. O, ha bak şimdi daha gözüm yorulmadı. Valla daha gözünü de tak.
Şu an daha yakışıklıyım değil mi?
Dur bir de öyle bakayım.
Şuradan yürüyeyim mi biraz?
Hayır hayır yürüme. Yürüme.
Tamam bak böyle giderim var tamam.
Sonra yine düşersin, dur.
Oradan tenis hareketleri yaparak yürüsene Allah aşkına, böyle atarak da bir git gel.
Samimi konuşuyorum var.
Gerçekten böyle, hayır ya varmış gibi. Tenis hocası.
Varmış gibi.
Ha.
Tabii çok ünlü bir tenis hocası kendisi.
Tabii.
Ay ne diyorsun?
Bir geriden böyle şeydeymiş gibi bir iki hareket yap.
Ben Aslan'ı yollayacağım. Ebru'nun da çocukların tenis hocası.
Bana şöyle söylediler, sahnede birisi varsa, pardon podyumda ya da sahnede birisi varsa asla sırtını dönüp gitme.
Tamam git geri geri ama düşme.
Vay vay vay
Vay vay vay vay.
Yok.
Düşme.
düşme de.
Tamam. Şimdi sağdasın.
Ödümü verdi bu valla.
Sağdasın öne doğru geliyorsun.
Ama, ama bir, bir şey söyleyeceğim.
Top attım. Gel havalı gel. Hayır çıkarma gel.
Eyvah.
Çıkarmayayım mı?
Gel.
Çıkaracak çıkarma oğlum,
Yakın çekim geliyor mu? Yakın çekim
Gel öyle gel.
çıkarmadan.
var mı?
Gel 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 gel.
Gel.
Aferin.
Tamam. Tut topu.
Bunlar, bunları da söyleyeyim, küçük çocuklar belki tenise yönlenmek isterse ilk önce forehand, sonra çift el backhand, sonra forehand ve slice smash'la bitirdim. Teşekkür ederim.
Vay. Şimdi anladım.
Çok güzel.
Küçük çocukların yaptığı hareketi tekrar ettin. Çünkü o ifade nedir dedim yani bir ge olmaz bir büyümüştü.
Evet çünkü
Çocuklar o ifadeyi yapar.
Evet.
evet.
Ya.
Şimdi hanımefendiyle devam ediyorum.
Bunların hepsi ince bir detay ama çok
Aferin.
Devam edeyim mi?
mersi. Evet Özlem Hanım lütfen.
Sizi geçtik. Hanımefendi geliyor. İsim neydi?
Serap.
Serap'cığım pardon. Serap'cığım üstündekinin rengi, altındaki tight, bot, çanta, gözlük hepsi ayrı telden çalıyor. Hepsi ama hiçbirinin biriyle uyumu yok. Ha şöyle bir şey kurtarabilir. Ben mesela bu kombin nasıl geldim? Üstündeki bir sweat, spor bir şey. Altındaki tat düz bir botla. Hani böyle o çanta falan mümkün değil zaten. Hiç alakası yok birbirinden. Sporu daha şık hale getirmeye çalışmışsın ama çok karmaşa içerisine girmiş. Hepsi ayrı telden çalıyor bunların. Yakası bağrı böyle bir kaymış, olmamış. Bir kere o mor, o bordo ile tutmamış falan. Gene çok iki zıt iki karaktersiniz, ikiniz yan yana. Yolda birbirinizi görmüşsünüz, gel bir yarışmaya gidelim. Ne dersin demişsin, iyi hadi gidelim demişsiniz. Gibi bir ikili var karşımda. Yani çok hepsi birbirinden çok alakasız. Tek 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 parçalar tamam ama bütünlük olarak çok zayıf olduğunuzu düşünüyorum. Buyurun efendim.
Evet.
Buyurun Seray Süper Hanım.
Neredesiniz? Fanlarınızla nerede buluşuyorsunuz?
Biz e, Boğaz'da lüks bir lokantada yemeğe gidiyoruz.
Aa!
Lokantada.
Ah, değişiklik olmuş bizim için de.
Evet, evet, evet.
Evet. Ee, Furkan'cığım senden başlayacağım. Ee, o zinciri çıkarınca gayet şık bir takım oldu. Ben e, ceket içi balıkçı çok severim zaten.
Teşekkür ederim.
Ama daha düz bir balıkçı olmasını tercih ederdim. Cekette çizgiler var. O bal- balıkçının içindeki dokusunda da çizgiler var. Ve onu açık renk tercih ederdim. Ceketin içindeki renklerden olsaydı ya da daha açık bir ton olsaydı hoşuma giderdi diyorum. Sana geliyorum Serapcığım. Bugün ikinci günün. Tarza dair bir şey gene göremiyorum. Bu nedir? Spordan mı çıktın? Pilatesten mi çıktın? Nereden çıktın? Ya da hani tenis hocası partnerin diye tenise mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee, bugün çok fazla şey den- deneme fırsatım olmadı açıkçası Seray Hanım. İki tane, üç tane kombin deneyebildim sadece ve e, yakış...
Neden fırsatın olmadı herkesin fırsatı varken? Gözün gör- görmüyor musun kendine olabilecek kıyafetleri alıp en azından üç parça denersin.
E,
Bir tanesi iyi olur yani.
Açıkçası benim de olmadı.
hı hı.
Çünkü sen burada çok kolaya kaçar bir şeyle gelmişsin. Onu da yapamamışsın. Yani bir tight altında bir bot üstünde bir zaten böyle sweatshirtle her yere gidebilirsin yani. Çok rahat normalde bakkala da gidebilirsin böyle. Furkan sana yardımcı olmadı mı?
Açıkçası yardımcı olmaya çalıştı e, ama o daha çok kendi kombinlerin üzerinden hani beni giydirmeye çalıştı. Ben bu şekilde giyineceğim, sen de bu şekilde giyin.
Şimdi şu şekilde villada alışveriş yaptığımız için dışarıda yaptığımız ve olan dükkan sayısı burada çok az olduğu için çok farklı bir kombin yapma şansımız olmadı. Ondan dolayı faz
Yani sen şıksın şimdi, sana uygun bir kombin yapabilirdi mesela. Uyumsuzsunuz çünkü. Yani uyuyor musunuz? Siz böyle hiçbir şekilde uymuyorsunuz. Sende ceket var, içinde balıkçı var bir şekilde. Şık bir jean de olsa jean şıklığı bu.
biraz da biraz daha patlatabilirdi, evet.
Patlatabilirdi. Şu an e, ya o çanta olmaz. O botlar olmaz. Tight giymişsin. Ya bunun altına bir postal yapacaktın. Upuzun bir, yani şuraya kadar gelen bir üst bulacaktın. Çünkü önünü aç lütfen. İyi durmamış, tight iyi durmamış. Daha uzun bir şey olmalıydı ve üstünde çok spor. Olmamış kombinin.
Furkan ne haber?
Hocam çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi misin?
İyisiniz. Her şey yolunda umarım.
İyiyim sağ ol. Evet, bayıldı. Ne zaman seni görsem burada bir şey, burada bir şey, burada bir şey. Bayılıyorsun buralarına bir şey takmaya. Onu gözlüğü söylemiyorum. Geçen gün hatırla. Burada bir şey, yaka, burada bir göz.
Evet, evet. Ondan dolayı bir şey takmadım. Hatta şurada mendil vardı.
Şimdi bak çocuğum, o bir kere zincir.
Bunu içine soktum.
Ha tabii sen istediğin yere istediğin kadar gidersin ama ben sana doğru olanı anlatmaya çalışıyorum. Zaten esmersin.
Teşekkür ederim.
Esmer olduğun içine bunun içine ya bir açık renk ekru sweat shirt ya da ekru bir balıkçı giyebilirdin. Boğulmuşsun. Hepsi koyu renkler. Sen de koyu bir adamsın. Saçın, sakalın, tenin açık olsa da iyice boğulmuşsun. Ha belki şöyle düşündüm. Serap'a uymaya çalıştın. Ton sür ton gibi renklere uyayım dedin ama hiç uymamış.
Biraz da, evet, biraz da.
Neyse olsun çocuğum. Evet. E, tabii sana geliyorum Serap. Ay Serap deyince Serap Özdamar geliyor. Serap Özdamar da gelinimiz bizim.
Ay selamlar.
Serapçım benim vallahi Serap'ım Ankara'dandır. Evet sen de buraya dur da beni de kapatma. Allah Allah.